Evet arkadaşlar, bugün her gün yaptığımız kuş, kuşları, tavuklara bakacağız.
Yemek. Yemek.
Allah! Güvercin!
Güvercin.
Güvercin!
Güvercin. Mahsur kalmış. Yakalayalım mı abi?
Yok, doğada kalır. Ama siz değil, siz değil. Size değil.
Hayır, siz değil. O siz değil.
Baba niye bu? Mehmet boş ver.
Adam değil, engelliyor. Abi tabii.
Bugün iki yumurta. Şansımız kötü çıktı.
Ya
Burada da yumurta var.
böyle
Allah. Evet arkadaşlar, burada tam yedi tane yumurta var. Şu ikisi bana göre mor veya pembe. Şu turuncu. Bu, bu beyaz, bunlar sarı turuncuya benziyor. Evet arkadaşlar, şimdi de e, yemlerini alıyoruz tavuklara.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi de mısır ve buğday alıyoruz. Tavukları vereceğiz.
Bakın.
Sonra yayacağız değil mi? Evet. Evet.
Bir tane tavuk geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi de buğday ve mısırlarımızı kattık.
Bir tane tavuk geldi, yemiyor.
Birisi de yemeği başladı. Bir, bir tane de güvercin şuralarda mı falan mahsur kalmıştı. Onu kurtardı. Şimdi de suyumuzu vereceğiz tavuklarımıza. Evet arkadaşlar, şimdi de suyumuzu koyduk. Lıkır lıkır içiyor bu tavuk. Dışarıya çıkıp bakıyor biraz. Her gün yumurtalarımızı alıyoruz, kaynatıyoruz ve her gün yiyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Like ve abone, yorum, bildirimleri açmayı unutmayın.